Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bugün e, bir rank videosu çekeceğiz. Eğlencesine rank gireceğiz zaten sezon sıfırlanacağından dolayı. Sesi çok açmayacağım eğlencesine girdiğim için. Şöyle hafif kısalım, iyidir arkadaşlar. E, bu oyunu oynayanlar varsa aranızdaki, bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle oynuyorsunuzdur. Oyuncu nickinizi aşağıda belirtirseniz yorumlar kısmında arkadaş eklerim. E, daha sonra da V S videosu falan çekebiliriz işte sniper, no scope vesaire. Eğlencesine arkadaşlar. Mid gittim. Pikleyeceğim ya. Güzel. Şuradan pikledi. Ping mi var bende ya? Bir, bir an ışınlandı, yüz altı ping varmış. Bir an ışınlandı çünkü. Hasar atamamış da olabilirim biraz ona. Ping'den dolayı. Şimdi beyler. Abi takım kopuk beyalli oynuyor zaten. Ben de pusayım bari şöyle. Vuramayacağım gibi hissettim ama. Aşağıdan piklerse kaçacağım ya direkt ya. F P S drop girdi, çok kötü. Arkadan gelebilir biri ya. Ben arkada durayım mı şöyle? Şunda avuk vardı galiba. Aynen. Anam. Şansa bağlı adamın timing yaptık abi. Güzel. Yeleğimizi de şöyle bir tazeleyelim. Bu arada arkadaşlar yani aşırı derecede bir kasma var. O yüzden oynayamazsam zaten şu anda oynayamıyorum tam, kusura bakmayın. Ha, flash'ı bile yanlış attım ya. Kendi halinde takılıyor ama. Öldük ya. Mermi bile değdiremedik. B'mi de piklerlerse eğer oradan düşürmeye çalışacağım. Geldi galiba biri. Girdik, güzel. Tamam ya, bizim takım alıyor. Ya bu flash'ı niye böyle atıyorum ben ya? Piklemeyeyim daha fazla da şöyle yapayım.
Onun kafasını aldık. Şuradan. Gerçi bizim adam bakıyor oraya ama. Ha, geliyormuş bir tane. Tamam, Deagle'dı zaten. Bizim adam. Ya hacı beni de öldüreceksin ya. Şu mide mi bakıyorsun? Nereye bakıyorsan timing yemek. Au. Midden pikledi ama vurdum. Ah hayır. Yardım et hacı ya. Ben ölmeyeyim be. A W P gitti. Neyse bir de almayacağım zaten. Can. Lan ne oluyor? Ha. O üstten yap pikliyor. Bitti la. Hemen bitiyor ya. Gözükmüyor ki bende burası. Grafikler kötü ya. Kırmızı yanınca vuruyor. Şimdi şurada bir pusma yeri var. Oraya ben bir pusacağım. Şöyle duracağım ki böyle durursam silahımın ucu gözükür. Ya bu, ne? Bu adam da kutuya bakıyormuş da. Neyse biri gelecek kutudan bence. Ay eğimim. Eğimim bitti ya. on sekiz F P S'e düşüyor bir anda. O yüzden arkadaşlar. Çok şey ya. Çok telefonda bir kasma var şu an. Of, alamadım ya. Neyse arkadaşlar. Prefire. Ya tutmadı.
Bu arada o iki yememiş miydi ya? Daha demin de yedi benden. Ama uzaktan sıktığım için üç atıyordu. Doğru. Bu donma nedir? dokuz F... Ne oluyor lan? dokuz F P S'e düştüm arkadaşlar. O yüzden aim kaydı orada bir. Ve buraya geçtim ve burada öldüm. Geçtikten sonra öldüm. Hem ping var hem donma var. Yani ben bu şartlar altında bir de videodayken zaten ekstra bir kasma oluyor. Yine video çıksın diye rank çekmeye çalışıyorum. Yeni bir telefon alacağım zaten yakın bir zamanda ama. Bravo. M dört alalım. Şöyle bir animasyonumuzu da gösterelim arkadaşlar. Ya mid'e rushlayacağım arkadaşlar. Direkt rushlıyorum bakın. Direkt rushlıyorum, üç kill. <laughs> Şimdi üç kill dedim de bak kill alamadan öleceğim. Rushlayacağım. Böyle rushlayacaksın baba. Bunu yapamadıktan sonra böyle ben kaç kaç eğim gitti kaç. Şurada bir yerde şuradaymış ya. Pompalıyla pusmuş adam oraya. Şuraya pusmuştur kesin. Pusmamış. Şurada o zaman. Ha, haritada gözüküyormuş zaten lan. Şimdi arkadaşlar iyi izliyorsunuz. Şuradan geldim. Tamam, oraya sis atmış. Sıkıntı yok. Şuradan sıçradım. Prefire. O kaçtı. Gel buraya mı girdi? Buraya girmiş ya. Tamam, keleş almıyor. M dört devam edelim. Şu an bakar mısınız? yirmi dokuz F P S, altmış F P S destekleyen bir telefon göstereyim arkadaşlar. altmış F P S bakın. Kare hızı altmış F P S destekliyor. Fakat bu şekilde. Grafikleri de düşürsem bu sefer siz izlerken görüntü açısından sıkıntı olacak. Tamam, pikleyin. Güzel. Arkasındaki zaten low da hafif. Ya önündeki low da arkasındaki de geldi. İşte biri low'du ya, anlayın arkadaşlar. Telefon kasmasa çok daha iyi performans göstereceğim. Bir de video çektiğim için. Yani tekrar tekrar söylüyorum. O yüzden. Avuk falan değişmeyelim abi. M dört ile devam edelim. B-Long gidelim. Ölelim bu sefer. Çok aldık. Çok almadık da işte. İki el yaşayınca ben ölüyorum genelde. <laughs> Yani iki el ölmeden yaşayınca ölüyorum ama.
O sakin ol bak. Bak kandıracaksın arkadaşım. Şöyle o tamam, korktu biraz o şimdi. Şuradan bir daha pikler mi? Yok, prefire atayım. Üste saklandı. O üst tarafa kaçtı. Tamam, onu patates ettiler. Oraya öyle vuramazsan yani orada sıkışacaksın belli. Kaçsan da fayda etmez. Bu arada gerçekten eğlencesine oynuyorum arkadaşlar şu an. Nerede lan? Ha, öldü mü o? Yo. Şurada mı? Şuradan gelecek o zaman. İşte. Tamam, oradaymış o ya. Ben onu bir vurayım. Aldılar. Yani donmalar tabii ki oluyor ara sıra arkadaşlar. Siz de şahit oldunuz zaten. Gelsin hadi. Gelecek gibi değil bunlar. Ya oraya pusarsan eşyatı yersin böyle kutu içinden. Sakin olun. Güzel güzel, tebrik ediyorum. Şurada. Ah be, öl lan. Baya vurdum, nasıl ölmedi o ya? Çok vurmadım da vurdum yine. Asist de gelmedi yani, o yüzden. Demek ki koldan bacaktan vurduysak. Evet arkadaşlar, on bire yedi. Ben dedim bu maç, bu takım bu maçı vermez bu adamlara. O orada tamam. Ya oradan gelme lütfen. Güzel, o üçgen gitti abi. Kutu içinden onu aldık. Bunlar burada hop, sakin ol. Sakin ol ya. Ne hemen pikliyorsun, bir biz gelseydik de ondan sonra çıksaydın. A kuracak bence. A site'da vardır illa biri. Çünkü bu B'den geldi zaten. B kurmuşlar lan. B adamlar B L'den gelmiş. B long'dan gelmişler. Ha, ninja yap, bravo. Aldı aldı, vuramaz o. Bu kim, mümkün değil. Mümkün değil, vuramaz. Güzel. Güzel arkadaşlar. bir ve üç değil bir ve iki ama ninja ile de bitirdi sonunu. Güzel bir el aldı. Kendisini tebrik ediyorum. A pusuyor. İyi pusalım ya. Ama oradan girmeyeyim çünkü riskli orada biraz. İyiyim kaydı bir an. Bir an kaydı ama. Ne mutlu bize, toparladık. Oo, sakin ol. Sen git bakayım önden. Ya abi oradan sıkıyorsa şimdi ben öleceğim.
Alır eli ya. Alır alır. Hadi al bitir oğlum. Arkanda. Hacı. Vuramadı be. Olsun, bir el daha fazladan oynayacağız herhalde. Kaç? yirmi beş on iki Rovali taşıyor takımımızı. Bak şuradan attığın zaman bunlar ne olduğunu şaşıracak. Biz de şaşırdık ama onlar daha çok şaşıracak. Şunu da yediler mi? Tamamdır. Rushlayamaz daha bunlar. Tamam, yerimizi aldık. Rushlayamadılar. Geçti geçti geçti. Nerede nerede ne oluyor? Ne oluyor? Göremedim. Göremedim vallahi göremedim. Bu sabit otuz F P S değil. on sekize düşüyor, yirmiye düşüyor. Hadi sabit olsa idare daha iyi edeceğiz ama. Onu kırdım ben, onu kırdım. Geldim asist. Yine gelmedi. Kırdım ama yelek kırıktı onun yani. Bu maç çok iyi bir maç olmadı arkadaşlar ama daha güzel bir rank maçıyla telafi edeceğim. on yedi kill almışız. Bayağıdır kill alamıyorum bu arada. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.